Efendim tekrar birlikteyiz. Ee, Serdar Kelleci ile Ali Koç konuştuk ama stüdyo ile konuşmadık. Bir de herkesin fikrini alayım bu açıklamalarla ilgili.
Ya Ali Ko- Sayın Ali Koç'un çok ince aslında söylediği şeyler e, kendine ters yorum yaptıracak şekilde. Ne, ne diyor mesela? Ben diyor e, Saadettin Saran Bey bile diyor benim bir dönem daha başkanlığa devam etmemi istiyor. Burada bir kere algı operasyonu var. Ne demek biliyor musun? Benim en büyük rakibim kim? Başkanlık konusunda Saadettin Saran değil mi? Adı geçiyor.
Ama Saadettin Bey dedi ya, Ali Koç aday olmazsa olurum dedi.
Tamam. Sonuçta en büyük rakibi o ve başkanlık için en büyük ismi geçen adaylardan bir tanesi Saadettin Saran değil mi?
Hı hı.
Şimdi çok enteresan bir şey söylemişti Saffet Akyüz. Ne dedi? Benim başkan olduğum sürece şampiyon yapmayacaklar Fenerbahçe'yi. Sezon sonu şampiyon olursa senin söylediğin bütün her şey çöpe gider bir, şey, bir kere Sayın Ali Koç. Onu söyleyeyim. Ve ben buradan şunu anlıyorum. Sen diyorsun ki ben başkan olmayacağım ama benim en büyük rakibim bile benim bir dönem daha devam etmemi istiyor. Genel kurul ve taraftarlar da bunu isterse ben bu başkanlığa devam ederim. Aslında burada bu var.
Ya ben de istiyorum aslında.
Ve bu açıklamayı yapma sebebi ve Galatasaray'a sürekli e, göndermeler yapma sebebi ne biliyor musun? Şurada çok kritik bir açıklama yapıldı ve hiç kimse onu konuşmuyor. Fenerbahçe'nin borcu kaç para?
on bir milyar.
on bir milyar T L borcu var Fenerbahçe Kulübü'nün ve hiç kimse onu konuşmuyor. Galatasaray'a ne söyledi? Başkanlığı bırakacak. Başkanlığı bırakacağı falan yok, onu söyleyeyim. Sezon sonu Ali Koç başkan adaylığını açıklayacak. Ve ben istemiyordum. Ben bu açıklamayı yaptım. Ama genel kurul delegeler ve benim en büyük rakiplerim dahi benim bir dönem daha devam etmemi istediği için ben devam ediyorum kardeşim diyecek. Ve çok güzel algı yönetimi var Ali Koç'un ve ekibinin, bilmiyorum kim e, medya, sosyal medyacısıyla ya da basın sözcüsüyse ya da basınla ilişkilerini kim yönlendiriyorsa. E, bence e, Ali Koç'un bu iş içerisinde çok güzel algı yönetimi var. Bunu da iyi beceriyor gibi geliyor.
Bu arada on bir milyar T L de üç yüz kırk üç milyon euro ediyor.
Euro mu yapıyor, dolar mı?
İnanılmaz bir para ya.
Yok ya, ne olur üç yüz kırk üç milyon lira. Ne olur ya.
üç yüz kırk üç
<laughs>
Ya kulüpler bazında zaten bu borçları değerlendirdik o konuda ya.
milyon. Ya bu, bu korkunç, korkunç bir rakam. Korkunç bir rakam. Şu dakikadan itibaren Fenerbahçe hiçbir transfer yapmasa, gideri olmasa kaç şampiyon, kaç kez şampiyon olması gerekiyor? Ya da Şampiyonlar Ligi'ne gidip kaç kere Şampiyonlar Ligi şampiyon olması lazım onu kapatması için?
Hocam, hayır şöyle, şöyle söyleyeyim. on iki tane Sacha Boey bulması <laughs> lazım.
O hiç gideri olmadan.
Onlardan var ama birkaç tane şu anda elinde.
Ha?
Elinde var iyi oyuncular ama Fenerbahçe'nin Birazcık da Deniz Hocam demek istediklerine değindim.
Öyle bir şey mümkün mü? Değil.
Ya bence camia olarak zaten Fenerbahçe şampiyonluğa inandığından dolayı Saadettin Saran'ın da e, Ali Koç'a aslında şunu demek istiyor. Şampiyon olduktan sonra bir Şampiyonlar Ligi'nde görmesini istediğinden dolayı o nezaketi gösterdiğini düşünüyorum.
Yani Ali Bilgin ters algı yapıyor. Yani şimdi ben, ben olduğum sürece bizi şampiyon yapmazlar demek.
Evet.
Yani bu bir ters algıdır. Orada kalkıp da bak görüyor musun ben bunu...
E Başakşehir'i de biliyorsun her sene şampiyon yapıyorlardı.
Buradaki
Evet, yani.
Olmuyordu.
Ters algı yani orada.
<laughs>
E şimdi ters algı tabii de o, o da şimdi
Ya böyle bir şey böyle bir şey var mı yani?
Burada ama konuşan da geçmişte olan tecrübelerden, hakem hatalarından,
öbür tarafta da diyorlar ki Fener Ali
Abi
mutlaka kendi hataları da belirli yerde bilhassa başta oldu ama bu seneye baktığımızda aslında yönetim olarak elinden geleni
Ali Ali'cim.
Ali Bilgin son beş altı haftadır bak beş altı haftadır Fenerbahçe'nin Fenerbahçe'nin maçlarında hakemler hata yapıyor ama bu yapılan hataların hepsi genelde hepsi Fenerbahçe'nin lehine yapılıyor.
zaten yaptı. Oyunsal anlamda, evet.
Son beş altı hafta bakıyorsun Galatasaray maçına bakıyorsun.
Hangisi mesela?
Ya hangisi ben sana olmadığı için söyleyemiyorum yani burada.
Yani burada ben, hayır.
Yani Fenerbahçe'nin Evko oynaması, Ofo oynaması onu söylüyorum.
Burada şimdi Fenerbahçe'de şunu görmüyor. Fenerbahçe'de şunu görmüyoruz. Her maçtan sonra bir açıklama, bir basın toplantısı yok.
Baba sen de oraya takmışsın. Bak sen de Ali Koç'un bir benzerisin buradasın.
Kesinlikle yok. Hayır, değil, değil.
Yani sen de her maçtan sonra Erden Timur, Erden Timur.
Kesinlikle. Yani bunu burada zaten yeterince yorumladık.
Erden Timur'u Ali Bilgin burada konuşan tek adam sensin.
Burada, burada her hafta maçtan sonra açıklama yapan Fenerbahçe tarafı değil. O yüzden burada algı yönetimi, daha yeni konuştuk ya bu olayı.
Abi sen de bak. Tamam.
Yani e, taraftarları bir nevi stadın içinde hakeme yüklenmeye e, yönelten bir yöneticiden de bahsediyoruz burada.
Bu arada Selahattin Se, yok yüzde yüz haklısın.
Bunları da göz ardı etmeyelim. Evet.
Erden Timur bu işi çok iyi yapıyor. Ama Selahattin Baki yani yok dersen hemen Selahattin Baki'nin
Yani Selahattin
Yani
açıklamalarını koyarım gözünün önüne.
Baki'nin açıklamasında aslında baktığımda bir şey hoşuma orada gitmedi.
Ya o kadar çok var ki.
Ee, şeyin üzerinden,
Hocam her divan kurulunda inanılmaz açıklamaları var Sayın Başkanım.
oyuncu üzerinden yürümesi mesela pek hoş olmadı. Çünkü nitekim o Fenerbahçe'de oynamıyor daha ve bunun üzerinden hareket etmem bence de pek şık değil. Yöneticinin de bireysel anlamda oyuncuya inmemesi gerektiğini düşünüyorum.
ya Ali Hoca bak şimdi sen
Ama algı
Hocam bak mesela bak ben
burada ya.
yönetimi, algı yönetimi maçlardan sonra
bak ben bak ben ben